Hayırlı olsun Türkiye için seçim sonuçları ve istikrar. Sandıktan güçlü bir istikrar mesajının çıkmış olması elbette ki bugün sizin de az önce verilerle özetlediğiniz şekilde piyasalarda oldukça olumlu, coşkulu bir hava yaratmış durumda. Önümüzdeki günlerde de bunun devam etmesini bekleyebiliriz. Bugüne kadar geldiğimiz noktada aslında bir yandan iç belirsizliklerin, bir yandan da dış risklerin etkilemiş olduğu bir ekonomi ortamı yaşadık. Şu anda tabii siyasi istikrar mesajıyla birlikte iç belirsizliklerin önemli ölçüde azaldığı ve içeride daha sağlam bir zeminin oluşabileceği bir ortam yaratılmış oldu. Bu açıdan oldukça pozitif bir gelişme. Kısa vadede oldukça olumlu etkileri olacak. Fakat bunun orta ve uzun vadedeki yansımalarını şimdiden hesaplamak ve buna göre önlemler almak gerekiyor. Zira dış yatırımcı özellikle önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisi nasıl şekilleneceğini merak edecek. Şu anda piyasayı test edecek, Türkiye'yi test edecek ve buna göre kararlarını verecek ki dış yatırıma, FDI'lara özellikle ihtiyacımız var. Bu aynı zamanda iç yatırımcı için de önemli. Hükümetin nasıl bir model öngöreceği, nasıl teşvikler getireceği ya da nasıl bir strateji izleyeceği tüm yatırımcılar açısından önemli olacak.
Peki biraz ana gündem maddeleri üzerinden gidelim. Sizce yeni dönemin ana gündem maddeleri neler olacak? Öncelikli başlıklar neler olmalı?
Evet. Ben iki ayakta yürümesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi içeriye girmeden önce doğru bir strateji ki bu reform paketi daha önce de seçimden önce açıklanmıştı. Bunun üzerinden gidebiliriz gayet rahatlıkla. Onun devreye sokulması ve ikinci ayağı olarak da güçlü bir imajla devreye sokulması, yani güçlü bir ekiple bu görevin devralınması önemli olacak. O yüzden hem ekip, güçlü isimler hem de içerik çok önemli olacak. İçerik sorunuza istinaden içerik olarak da dediğim gibi reform paketi bağlamında bunlar açıklanmıştı ama önemli olan, kısaca özetleyecek olursak, bir yandan Türkiye ekonomisine ivme kazandıracak hamleler ama bunu yaparken de bildiğiniz gibi kırılganlıklarımız var. Cari açık gibi yapısal problemlerimiz var. Bunlar bizim çok hızlı ilerleyemememize sağlıyor. O yüzden bir yandan da kırılganlıkları giderici reformlar yapmak gerekecek. Bunların en önemlilerinden biri ithalata bağımlılık. İthalattaki bağımlılığımızı aşağı yönlü etkileyici önlemler oldukça hayati olacak. Bir yandan istihdam piyasalarında esneklikleri sağlayıcı ve işsizlik oranını aşağı yönlü etkileyici hamleler önemli olacak. Bunların yanı sıra bir de dedik ya, dış yatırımcıyı da çekmek gerekiyor, iç yatırımcıyı da heyecanlandırmak gerekiyor. O yüzden iş ortamının, yatırım ortamının daha çekici hale gelmesini sağlayacak, engellerin kaldırılmasını sağlayacak reformlara da oldukça ihtiyacımız var.
Evet, şimdi reformlar derken hatırlatalım isterseniz. Önümüzde bir 25 dönüşüm paketi var.
Evet.
1300 stratejik eylem planı var. Yine 100 maddelik yeni Türkiye Sözleşmesi var. Tüm bunlar ikinci nesil reformları aslında dediğiniz gibi özetliyor.
Evet.
Peki tüm bunlar gerçekleşirse Türkiye yeniden bir sıçrama dönemini yaşar mı? Ne dersiniz?
Kesinlikle. Dediğim gibi eğer ivmeyi kazanmayı, gerçekten bu sıçramayı yapmayı istiyorsak bu paketin içinde de var olan, aslında bu pakete baktığımızda, dönüşüm paketine baktığımızda bütünleşik bir reform paketi olduğunu görüyoruz. Yani az önce özetlediğim zayıf tarafların ortadan kaldırılması ve bir yandan da iktisadi aktivitenin canlandırılması yönünde, yatırımların canlandırılması yönünde planlar var burada. O yüzden ikisini el ele koordineli bir şekilde yapabilirsek ondan sonra önümüzde çok fazla engel, tabii ki dış belirsizlikler halen devam edecek ama bunları yapabilmek aynı zamanda dış risklere de maruziyetimizi azaltacak. Bu açıdan da önemli ve bunu en iyi şekilde pazarlamamız çok önemli aynı zamanda. Bu imajı en güçlü şekilde oturtmamız önemli. Türkiye gerçekten artık bir sıçramaya hazır, istikrarı sağladı. Burada tabii terör ve güvenlik unsurlarını da bir an önce çözmemiz gerekecek. Bunun yanı sıra ekonomide de yeni bir serüvene hazır mesajını dünyaya güçlü bir şekilde vermemiz oldukça önemli. İşte burada da ekip ve içerik çok önemli ayaklar olacak.
Şimdi özellikle tek parti iktidarına giden yolda ekonomik vaatler önemli rol oynadı.
Evet.
Seçmenin gözü elbette cebe dokunan ekonomik vaatlerde. Sizce bu açıdan hangi uygulamalara öncelik verilecek?
Evet. Birçok vaat oldu çeşitli partiler tarafından. AK Parti'nin de bu doğrultuda çeşitli vaatleri oldu. Düşük gelirli kesimi, dar gelirli vatandaşımızı destekleyecek, emekliyi destekleyecek bazı vaatler açıklandı. Gençlerimizi destekleyecek bazı vaatler açıklandı. Ben bunların oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Bir yandan bütçeyi çok fazla sarsmadan, mali disiplini koruyarak, iş piyasasını çok fazla sarsmadan, istihdam olanaklarını sarsmadan destekleyici önerilerdi, vaatlerdi bunlar. Bunların hayata geçmesini bekliyoruz. Şu anda geçtiği durumda tabii ki özellikle bu daha az avantajlı gelir grupları ve toplumsal kesimlerde bir canlanma olacaktır, pozitif bir etkisi olacaktır. Fakat yine de orta ve uzun vadeye baktığımızda yine bu daha az avantajlı ya da dezavantajlı grupların gerçekten ekonomide bir daha ekonomiden pay alabilmesi için de daha kapsayıcı politikaları devam ettirmemiz gerekecek. Yani kapsayıcı büyüme diyoruz ya, G20'nin de gündeminde Türkiye olarak bunu ön plana sürdük. Büyürken umuyoruz ki ivme kazanarak büyüyeceğiz. Bir yandan da tüm gelir gruplarının bu büyümeden eşit, pastadan eşit pay almasına özen gösterecek politikalar önemli olacak.
Peki büyüme dediniz, özellikle ekonomi açısından hükümetin en önemli hedeflerinden biri de büyüme hedefleri.
Evet.
Son 4 yılda biraz daha %3'ler seviyesine çekildiğini görüyoruz.
Hı.
Yeniden sizce bu dönemde %5 ya da üzeri gerçekleşebilir mi? Ne dersiniz?
Evet. İki açıdan bakmak gerekiyor. Birincisi tabii iç taleple de büyüyebiliriz, dış taleple de büyüyebiliriz. Yani ihracatla da büyüyebiliriz. Bizim önemsediğimiz, daha çok ön plana sürmeye çalıştığımız ihracata dayalı bir büyüme modeliydi. Bu kırılganlıklarımızı da bir yanda tutarken ihracat daha kolay bir şekilde büyümemizi sağlayacaktı. Çünkü iç taleple büyümeye çalışırsak ki potansiyel var ve içinde bulunduğumuz senede iç taleple büyüyoruz. Çünkü dünyada çok fazla bir hareket yok ticaret anlamında, ihracattan destek alamıyoruz. O yüzden İki açıdan bakacak olursak iç taleple büyümeye yine çalışacağız. Bir kısmı oradan gelecek fakat bunu sağlayabilmek için nasıl ki son yıllarda büyüdükçe bir yandan da cari açığımız arttı ve bunun için biraz frene bastık. Buna gerek kalmadan, yani kırılganlıkları onararak iç taleple destek almamız gerekecek. Bunun yanı sıra dış talep, ihracat yine önemli olacak. O yüzden maalesef şu anda tüm dünyada ticaret maalesef aşağı yönlü bir hareket sergiliyor. Önümüzdeki dönemde yavaş yavaş bir toparlanma görebiliriz ama ihracat anlamında gerek ürün ve pazar çeşitliliği açısından gerekse dış politikalar açısından bir açılıma gitmemiz de önemli olacak diye düşünüyorum.